Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok acilen bir duyuru yapmak istiyorum sizlere. Yani bu duyuru, bunu söyledikten sonra e, ne demek istediğimi anlarsınız. E, neyse hemen geçelim. Bunu tüm P K X D oyuncularının izlemesi gerekiyor bence bu videoya açıkçası. Çünkü aşırı önemli bir e, olayla geldim. Arkadaşlar e, hesabınızdan asla çıkış yapmayın. Çünkü çıkış yaptığınızda e, e-postanızı ve şifresini, şifrenizi tekrar girdiğinizde e, oyuna giremiyorsunuz, giremeyebiliyorsunuz. Yani sakın hesaplarınızdan çıkış yapmayın. E, ekrana bir yere büyük ihtimalle koymuş olurum fotoğrafını bulursam. Bu arada şey, görüntü benim değildir. Görüntü bana ait değil. E, yani hesaplarınızdan çıkış yapmayın. Çünkü bu oyunda bayağı bir bug var. Ve bu da bug mı bilmiyorum ama yani tam olarak e, ne olduğunu bilmesem de yani böyle bir şey, hata var. Yani bu yüzden e, bu aralar hesaplarınızdan çıkış yapmamanızı öneririm yani. Belki yeni güncelleme gelince bu şeyler düzeltilir. Çünkü yani aslında bir önceki güncellemede e, bu güncelleme gelince çoğu bug düzeltileceğini düşünüyorduk ama e, daha fazla bug'lar geldi ve hiçbiri düzeltilmedi. Bu yüzden e, yine de işler kötüye gidiyor. Yani bir dahaki gelecek güncellemede bug'lar düzeltilmezse, e, böyle kalırsa yani artık hiçbir oyuncu hesabından çıkış yapmasın derim. Yani bu duyuruyu sizlere yapmak istedim. Yani biz güncellemeler geldikçe bu bug'lar düzelir diye düşünüyoruz. Ama yani arttı. Bu güncelleme ile birlikte bug'lar arttı. Yani bir dahaki güncellemede bug'lar umarım e, giderilir. Yani çoğu bug'ın çoğu bug'ın artık oyundan kaldırılmasını istiyoruz. Bu yüzden zaten e, birçok oyuncu çoğu şeyi bedavadan alabiliyor. Ve oyuna e, bedavadan alamayacağınız şeylerin boşuna getirmiş olduğu oluyor. Ve daha fazla bir sürü bug var oyunda. Bu yüzden yani <clears throat> umarım bir dahaki güncellemede bu bug'lar düzeltilir. Çünkü yani bu bug mı hala emin değilim. Çok fazla bir şey bilmiyorum ama hesabımızdan çıkış yaptığımızda Bu şekilde bir sorun hata veriyor galiba. Yani tam olarak her şeyi ben de bilmiyorum ama e, bazı kişilere bu olmuş ve size de olabilir yani. E, yani bir kere çıkış yapıp girmeye çalıştığınızda belki olmaz ama yani bu şey bayağı bir oluyor. Bu yüzden bu bug da yeni çıktı galiba. Bug mı hala emin değilim arkadaşlar ama yani siz yine de dikkatli olun derim. Hesaplarınızdan sakın ama sakın çıkış yapmayın yani. Bir daha giremeyebilirsiniz. Çünkü e-posta ve şifreyi verseniz bile girilmiyor yani orada gördüğünüz gibi. Umarım siz de böyle bir e, olayla karşılaşmazsınız yani. Ben en azından size bunu e, duyurusunu yapmak istedim. En azından önlem alın yani. Ben de bu yüzden hesabımdan çıkış yapmayı düşünüyordum yani. <coughs> E, yapmam gereken bazı şeyler vardı ama asla çıkış yapmayacağım. Ve yani bunu öğrendiğim iyi oldu. Benim de belki hesabıma tekrar giremeyebilirdim. Yani bayağı emek var bu hesapta. Neyse arkadaşlar, benim duyurum bu kadardı. Yani söyleyeceğim şeyler bu kadardı. Size önerim yani hesaplarınızdan çıkış yapmamanız. Çünkü ekrana bir yere koyarım. İşte orada gördüğünüz şey sizin başınıza da gelebilir yani. Ben de gelmesinden korkuyorum. Kimsenin başına bu olay gelmesin yani. Neyse, bu benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım e, iyi anlatabilmişimdir yani arkadaşlar. Sizi bilgilendirmek istedim. Kanalıma abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.